Bunu bazı sınıflarda göstermiştim. Ama bunu kullanarak günlük hayatımızda birçok makine, araç, gereç tasarlanmıştır. Ne bu? Sıvı basıncından faydalanarak piston oluşturmuşuz değil mi? Bunu günlük hayatımızda bakın. Şimdi ben bunu ittim. Aşağı uzadı değil mi? Tekrar çektim. Oradan kim itti? Açık hava basıncı. Evet, tekrar bakıyoruz. Nasıl oluyor biliyor musunuz çocuklar? Şimdi burada bir açık hava basıncı var. Burada şırıngayı çektiğimiz zaman burada boşluk oluşuyor. Sıvı gidiyor. Niye gidiyor? Çünkü buradan açık hava basıncı kolu itiyor. Bunu günlük hayatta birçok yerde kullanılıyor. Bunu yağ basıncı, sıvı basıncı, buna sıvı düzeneklerine biz hidrolik basınç diyoruz. Hidrolik sıvı basıncı. Şimdi bunu günlük hayatta nerelerde kullanıyor sizce? Hele bir 1, 2 veya 3, 4'lerden alayım. Sizce günlük hayatta bunları nerede kullanıyoruz? Söyle oğlum. Sesini yükselt.
Hocam yanlış anladım.
Diğer bilen söylesin. Bu basıncı, bu uygulamayı günlük hayatımızda hangi araç gereçle? Hidrolik fren güzel. Söyle. Kamyonların damper, traktörlerin damper kaldırırken güzel. Başka? Çocuklar aslında ben bunu bir arkadaşla ödev vermiştim. Oyuncak getirecektim masrafa girmeyelim diye. Bunları oyuncağa yani kepçeye yerleştirseydik kepçenin kollarını hareket ettirebilecektik. Ya da dozerin, kepçenin, dozerin, kepçenin veya eskavatörün hareket ettirebilecektik. Arkadaşımız biraz ihmal etti. Ben de daha dar zamanda olduğum için ben de yapmadım. Başkasına da yaptırmadım. Yani bundan çok güzel bir etkinlikler yapabilirsiniz. Oyuncaklarınızda, kamyonlarınıza damper yapabilirsiniz. Veya kepçe veya başka bir araç alırsanız onlara takarak etkinlik yapabilirsiniz. Evet bakalım, bunu gücünü şey yapmayın, küçümsemeyin. Bir bakayım bu iter mi? İter. İter mi? Senden güçlü diyorsun. Evet bakın bakalım. Biraz daha yaklaştırayım. Herkes gözlemlesin. İteledi değil mi?
Evet.
Çeker de ama devirme ihtimali var, denemeyelim.